Ereğli'de ilk düdük çalmak üzere. Maçın hakemi düdüğünü çaldı. Ev sahibi takım başladı. İki takıma da başarılar. Siz değerli futbol severlere de iyi seyirler diliyorum. Şimdi konuk takım geliyor. Uzak mesafe kaleyi denedi. Giresunspor sonuç yok. İşaret verilmek üzere, işaret verildi. Çağatay ceza sahası içine, Fırat indirdi. Yumruklarıyla uzaklaştırdı Göktan. Tehlike devam edecek. Çağatay Yılmaz. Çağatay'dan bir çalım, bir orta şansı da geldi orta. Savunma, ikinci pozisyon. Köşe vuruşu kullanacak Ereğli Belediyespor. Duran topları kullanan isim burada Fırat Güneş. Yumruklarıyla uzaklaştırdı Göktan. Köşe vuruşu. Ender kullanacak. Paslaşarak kullandı. Çağatay Yılmaz. Bir kez daha Ender'e. Ceza sahası. Kaan Yıldırım döndü vurdu Göktan'ın kucağına. Şimdi Arda'ya doğru. Kaan Yıldırım topu aldı. Kaan Yıldırım. Kaan dripling halinde ama maçın hakemi faul yaptın dedi. Mehmet Keskin orada Kaan Yıldırım'la mücadeledeydi. Oyunu durdurdu maçın hakemi. Hüseyin Mert. Hüseyin Mert, Kaan Yıldırım topu aldı. Kaan Yıldırım, Kaan Yıldırım, Çağatay ceza sahası içinde ilk kontrol, ikincisi açıldı top sol kanada. Ender, Mert Efe yanında. Hüseyin Mert, Kaan Yıldırım bir kez daha Çağatay'a doğru ceza sahası içinde topu önüne aldı ama pozisyonunu kaybetti Göktan. İşaret verildi. Çağatay'dan ceza sahası içine. Fırat yerde kaldı. Fırat Güneş maçın hakemi hayır dedi. Top dışarıda. Çağatay ceza sahası içine. Karambol var. İkinci pozisyon. Bir vuruş savunma. İkinci pozisyon kaleci Göktan. Giresunspor tehlikeli geliyor. Ceza sahasına sokulan Emre. Geriye doğru. Şut pozisyonu. İlk pozisyonunu bulamadı. İkinci pozisyon. Fırat kademeye geldi. Şimdi Furkan. Furkan Arda. Ali. Ali bıraktı. Arda ceza sahası içine bir şut geldi ama kötü Emre Nizam. Giresunspor'un Ereğli Belediyespor kalesinde. Şimdi Çağatay. Çağatay Cömert ceza sahası içine. Şimdi seken top Çağatay vurdu savunma. İkinci pozisyon Mert Efe. Mert Efe sektirdi. Top yere indi. Şimdi vurdu savunma. Furkan uzaklaştırdı.
Kaan Yıldırım topu aldı. Kaan Yıldırım süratli. Kaan dripling halinde. Çağatay geliyor. Ona doğru mükemmel pas, bayrak bir kez daha kalktı. Çağatay yerde kaldı. Bayrak bir kez daha kalktı. İşte pozisyon bu sevgili futbol severler. Burada Kaan. Kaan bu pası, burada bayrak kalktı. Kontrolü sağlayamadı Ali. Şimdi Çağatay topu aldı. Çağatay. Çağatay Mert Efe yanında. Ortaya döndü. Hüseyin Mert. Hüseyin Mert ceza sahası dışı. Kaleye vurdu son anda kaleci. Gökten harika çıkardı. Maçın en net pozisyonlarından biri. İşte pozisyon bu. Çağatay getirdi. Hüseyin Mert ceza sahası dışı. Kaleye baktı. Vurdu. Gökten çıkardı. İşaret verildi. Ender ceza sahası, yerde sekti top. Bir vuruş direkten döndü. İkinci pozisyon uzaklaştırdı savunma. Çağatay Yılmaz. Şimdi tekrarlanacak köşe vuruşu. Ender bu kez orta ceza sahası, Fırat'a açtı top. Kadir Mert bir orta daha geldi. Arka tarafa direkt ve dışarıya. Şimdi ani atak şansı. Eminizden topu aldı. Dribling halinde Giresunspor gole gidiyor. Bir pas, boş kale ve gol. Giresunspor'da Şahin attı. Giresunspor öne geçti. Giresunspor Ereğli deplasmanında önde. yetmiş altıncı dakika. Giresunspor Ereğli deplasmanında bir sıfır önde. Şimdi Bertu'ya doğru indirdi. Mert Efe ceza sahası, şut geldi. Dışarıya çıktı top. Şimdi yüksek bir top daha Bertu indirdi. Berkan koşuyor. Berkan gol pozisyonu yerde. Hayır, Berkan'ın hareketine faul dedi maçın hakemi. Düdük çaldı. Tribünler penaltı diye ayağa kalktı ama Berkan faul yaptı diyor Burak Filik. Ereğli'de işaret verildi. Bertu kaleye doğru, ikinci hamle, boş pozisyon, top ağlara gidiyor. Ereğli Belediyespor golü buluyor. Çağan atıyor. İşte pozisyon bu. Bertu vurdu. Göktan'dan sekti. Mert Efe de orada.
Çağan da orada. O karambolde golü buluyor ev sahibi takım. İşaret geldi. Furkan. Furkan'dan ceza sahasında Cömert karşıladı ve maçın hakemi bu şutu bekledi. Ardından maçı bitirdi. Ereğli'de yetmiş altıncı dakikada Şahin, seksen dördüncü dakikada Çağan'ın karşılıklı golleri. Ereğli Belediyespor altıncı haftada beşinci beraberliğini aldı. Maçın sonucu Ereğli Belediyespor bir, Giresunspor bir.